Ne Nebi ne de Nebi'nin arkasından gelen gerçek mürşit ve mübelliler, işin sancısını çekmeden, yarın ne olacak demeden ve senelerce üç beş adamı başlarında toplayıp onlara bir şey anlatma gibi çok sabır, ciddiyet, hassasiyet ve meseleyi kavrama isteyen hususlardan tehallük göstermeden hiçbir şey olmamıştır. Ve Allah peygamberleri için değiştirmediği şeriatı fıtriyeyi kıyamete kadar kimse için değiştirmeyecektir. Binaenaleyh Müslümanlık adına herhangi bir tekevvün bekleyenler, eğer çileleri varsa olacaktır, zindanları varsa olacaktır. Ölüm birkaç defa kapılarının önünde kol gezmişsem, hayat istihkar edilmişsem, mal, makam, mansıp terk edilmişse uğurda gelecektir. Yoksa şimdiye kadar merdivenin ilk basamağından son basamağına hemen atlamak isteyen hiç kimseye böyle tepeden lütfu ilahi gelmemiş. Hiçbir zaman İslam tabiri digerle nevzuhur meydana gelmemiştir. O bir kış görmüşlüğün, bir tipiye fırtınaya maruz kalmışlığın, bir donun ve buzun neticesinde bütün bunların çözülmesini müteakip gelen bir bahar gibi gelmiştir. Eğer bir nesil kışını yaşamışsam, fırtınaya maruz kalmışsam, tipi de donacak hale gelmişsem, ufku, dima adına düşünce ufkum, kalbi hayatı, kalbi ufku birkaç defa buzlaşmışsa, cumudete maruz kalmışsam, bu donmanın ve buzlaşmanın bir baharı olacaktır. Bu gecenin bir naharı olacaktır. Bu soğuğun ve şiddetin bir güneşi olacaktır. Bu kaya kaya parçaların bir de çözüleceği an ve nevbahar durumu olacaktır.